Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İdris Çelik. Bugün sizlerle Rise of the Tomb Raider oynayacağız. Daha doğrusu ben bu oyunu yine öncekiler gibi oynadım, bitirdim. Zaten bir oyunu baştan sona bitirmek gibi bir gayem de yok biliyorsunuz. Oynadığım oyunlardan bahsetmek hoşuma gidiyor. Başka oyunlardan da. O yüzden bu videoları çekiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim, oyunu bitirdim ben zaten. Sonu geldi oyunun. Şöyle 61'de tamamlamışım. Bu arada burada %61 yazması oyunun %61'ini bitirdiğiniz anlamına gelmiyor. Yani oyunun içerisindeki bulmanız gereken ya da halletmeniz gereken görevleri hallettiniz mi, halletmediniz mi? Yoksa %62, 65 neyse o oyunun yüzdesi değil arkadaşlar. Seçenekler yine ayarları, grafik ayarlarını en son ayarlara getirdim. Full HD çözünürlüğü aldım. Monitörüm 2K ama gerek görmüyorum. Normal HD yeterli benim için. Şöyle baştan bir oynayalım. Ben bunun ilk oyununu, normal Tomb Raider adıyla çıkan oyununu çekmiştim onun da videosunu ama onu da bayağı bir yeteneksiz bir şekilde oynamıştım arkadaşlar. O zamanlar pek de oyuna hevesim yoktu. Ama şu anda bayağı güzelce bitirdim. Bir haftamı aldı bu oyunu bitirmek. Şöyle başlıyorum arkadaşlar. Adventure en basitini seçiyorum arkadaşlar. Zaten en basitini de bitirdim. Uzun uzun öyle kendimi zorlamak istemiyorum oyunlara. Neyse bitireyim.
What makes someone reach beyond the boundaries of human experience to face
Benim mantığımı biliyorsunuz. Şuraları geçiyorum arkadaşlar. Evet, bizim Lara yine bir yerlere tırmanıyor. O ilk Tomb Raider oyunu, yani böyle 3 boyutlu güzel halde yapılan oyun arkadaşlar, onun biraz daha üzerine katılmış hali.
You're almost there. Wait till you see this view, Lara. Take my hand.
Ama böyle aman aman bir şey görmedim. İşte geliştirmeler falan güzel silahlardaki.
Thanks.
Ama yani çok da bir farkı yok.
Look at that.
Tuşlar yine aynı.
It's amazing. But the snow coming off those peaks is a bad sign.
Oynanabilirlik güzel. Bazı yerlerde sizi sinir ediyor oyun. Burası ilk başladığımız yer. Arkadaşımızla öyle dağda gidiyoruz.
The trail leads up the mountain.
Bize sözde oyunu öğretiyor.
We'll have a good view of the valley beyond from the summit.
Bakın ayak izleri falan çıkıyor, gayet güzel.
All right, let's take it easy here.
Teknolojik olarak. Bu da bir de nerede görmüştüm geçen de Red Dead Redemption 2'de görmüştüm. Onda da bayağı güzel.
This wind is crazy.
We just need to keep moving.
Evet, Lara güzelce yürüyor.
Hey, even if we don't find anything up here, your dad would be proud.
Buralar, daha doğrusu bu bölüm tutorial gibi bir şey.
I know, but I have a good feeling about this.
Oyunu öğretiyor size.
Evet, yol yarıldı aşağı doğru arkadaşlar.
You okay?
Lost my footing. I'm fine.
Grafikler bunda çok güzel arkadaşlar. Yani kaç sene öncenin oyunu, yanılmıyorsam 2015'ti. E'ye bastım, yakaladım. 2015'te çıkmış bu oyuna göre baya baya güzel arkadaşlar.
Lara! Are you all right?
Space'le jump yapıyoruz. E'ye bastım, yakaladım.
I'm here!
Bazen böyle yarım yakalayabiliyor.
I'll climb down there and get you!
Tamamen sıkı tutmanız için E'ye basmanızı istiyor.
It's too dangerous.
Yine bastım. Yukarı doğru jump yapacağız.
I can climb back up.
Bir jump daha bitti.
Are you sure?
Just stay put.
Öyle gidiyoruz. Ha, bu duvara zıplayacağız. Buralara tutunmak için de normal E'ye bastığınızda tutabiliyor. Bir de zıplarken E'ye basarsanız da tutabiliyor arkadaşlar. Şimdi şurada ha, bu tarafa gelse peki yakalayabiliyor mu? Zıplamasam mesela. Ha, böyle devam edebiliyor. İlk tuşlar biraz zor, karmaşıma gelmişti ama bakın hop E'ye bastım ve yakaladı, gördünüz mü? Basmazsanız kendi otomatik yakalamayacak arkadaşlar, ona göre.
I need to jump across.
Havadayken bir yerden bir yere böyle buzlu bir yere tutunmak istiyorsanız şey yapmanız lazım.
Yeah, okay. Now grab my hand.
E'ye basacaksınız. Hop.
Gotcha. Shit, Lara. You're gonna give me a heart attack.
Shit'lar ama.
Are you okay?
<laughs> Benim gibi yarım İngilizce bilenler farklı tercüme edecektir.
Come on.
<laughs> Shit'lara. <laughs> Evet, devam edelim.
Looks like we gotta go through.
Bana da bak bayağı bir üşümüş gibi. Ha. Ellerini bağlamış öyle gidiyoruz. Bu oyun nasıl bitirecek bu halde ben de bilmiyorum.
Not bad. If the weather turns, we can hole up in this cave.
Evet, gidelim bakalım Lara'yla.
Do you really think we'll find this lost city?
I know this is a long shot, but that Alpha Prowler said he saw ruins up in these mountains.
Bundan sonra ya Days Gone'ı oynarım ya da arkadaşlar şey oynayabilirim, Shadow of the Tomb Raider'ı.
Oh, I guess if I was gonna hide a lost city, this might be the kind of godforsaken place I'd do it.
O oyunu da Epic Games'te hediye veriyordular geçen sene. Bir senedir öyle bekliyor. Şimdi fırsatım olur eğer olursa, ama ya Tomb Raider oynamayabilirim de ya, sıkıldım. Belki Days Gone'ı oynayıp bitirebilirim. Nasip.
I just hope Trinity hasn't beaten us to it.
Bir yandan da oyunu geliştiriyorum.
Storm's getting closer.
Ekskavatör simülasyon oyununu remake ediyorum arkadaşlar.
We have a couple hours at most.
Az kaldı bitmesine.
Should be enough time. We're almost to the top.
Evet, devam edelim. Telefonumu bu arada değiştirdim arkadaşlar. iPhone 6s Plus'ım vardı.
What do you think?
Artık isteklerime cevap vermiyordu.
We're close to something, Jonah.
Yeni bir tane aldım ama iPhone değil tabii, para yetmedi haliyle.
I can feel it. Just this last stretch to the top.
Android aldım bir tane.
All right.
Neydi?
Let's see what's up there.
Vivo Y22 mi öyle bir şeydi markası. İlk defa duydum. Hatta bir tedirgin oldum, Allah Allah böyle bir marka var mı falan diye de.
Yine bizim teknoloji uzmanı Kayınço al dedi, güzel telefondur falan.
Feels pretty solid, but keep close to the wall.
Ben de aldım. 6 GB RAM'i falan var.
Okay.
Güzel ama çok da ben Android kullanıcısı değilim herhalde.
Looks like we climb from here.
Ama oyunlarımın birçoğunu da yükleyebildim
Keep your eyes open for pulling ice.
Right. You ready?
eski hesabımda olduğu için.
Let's do it!
Hadi Lara, hop yakala bakayım. Bazı oyunları tekrar yapmaya çalıştım arkadaşlar. Derlemeye çalıştım. Ama olmadı. Olmuyor daha doğrusu. Belki de olacaktır.
This rock isn't nice up here.
Şurayı bir geçelim de tehlikeli bir yerdeyiz.
Let's take it slow and steady. Just stay with me.
Hadi Lara, hadi. Allah'ım.
Look out!
Oh, shit!
That was close!
Hadi Lara, hadi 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 hadi. Aferin sana, işte bu. Zıpla bakayım. Buradan yukarı mı? Hop yakala. Grafikler gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani iyi bir ekran kartınız varsa hiç korkmayın, açın sonuna kadar.
Oh, no. Jonah, hold on!
Shit! I'm going to dig in. Can you make it across?
I can make it!
Buradan oraya mı zıplamamı istiyor benim? Neyse hadi deneyelim bakalım. Vallahi yakaladım.
Holy shit!
E ile de hızlıca daha sağlam bir şekilde tutmuş
I don't think I can make that jump!
Stay there!
oldum.
I'll anchor a line for you at the top.
All right, I'll give you some slack.
Evet, Lara tırmanıyor, bir şeyler yapıyor.
Almost there, Lara! You got it!
Niye öyle bakıyorsun? Ben de bir göreyim Lara'cığım. Zıpla bakayım, hop. İşte bu be. İşte bu Lara ya. Tomb Raider 1'i güzelce bitirdim. Bayağı bir zevkliydi. 97'de miydi neydi ilk Tomb Raider'la tanışmam.
Jonah, we made it! I see the ruins.
2'yi de bitirdim. Bir sene sonraydı galiba çıkması.
Oh, God.
3'ü hiç beğenmedim. Çok kötüydü arkadaşlar. 4'ü biraz oynadım. Fena değildi. Allah kaçtık. Burada bir cutscene var ve kafayı çarptı. Cızıt yapıyor beyni.
I got you! Lara!
Ondan sonraki Tomb Raider'ları beğenmedim.
Can you hear me?
Yeah.
En vasatı da bence 3'tü.
I'm gonna pull you back up!
Bu oyun serisiyle, yani tekrardan baştan yapım serisiyle yeniden ısındım Tomb Raider'a.
There! Over there!
İlki güzeldi. Bu da bayağı bir güzel.
Quick! Swing me to the other side!
Okay.
Evet, şöyle bir ileri geri yapalım. Hop. Şunu şöyle ileri geri yapınca ben de böyle gidip gelesim geliyor niyeyse.
Come on, Lara!
John Ra mıydı? Neydi adamın adı? Hadi Lara. Hop, kandırdım. Hadi bir daha Lara. Hadi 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 hadi. İşte bu.
Lara.
Lara, I can't hold you! The rope is slipping!
Tamam hadi hadi, zorlanıyorsundur, eminim ki zorlanıyorsundur. Hah, işte bu ya. İşte bu ya. Lara ya bu. Bilmiyorum, Tomb Raider'ı seviyorum. Resident Evil serisini seviyorum. Bazı oyunları hariç tabii. Bunda da sevmediğim var. Resident Evil'da da var.
Go back, Jonah! Get to shelter!
Evet, çığ iniyor kafamıza. Devam edelim. Hop. İşte bu Lara be. Eyle yakaladık yine. Hadi. Bu ne, buraya uçak düşmüş, kimsenin haberi yok. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, bir şey engel çıkarsa önümüzde tutunacağız. E'ye bastım ve yakaladım. Şöyle kenara, hadi Lara, hadi hop. Hadi astroloji. Neyse. Tamam hadi. Yakala. Biraz geç kaldım. Hadi Lara. Yakala o. E harfi. İşte bu. Çık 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 çık. Aferin. Devam edelim. Hadi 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 hadi. Biraz erken mi basıyorum düğmelere ne? Ya da yolu görmeden zıplamaya basıyorum. Neyse tamam. Tamam, sakin sakin. Lara bu işi biliyor. Hadi Lara. Evet, güzel gidiyoruz Lara. Aferin sana. Hop. Yakaladım. Bir şeyler oluyor vallahi. Lara'nın kafa göz dağıldı. Evet. Lara, orada mısın? 2 hafta öncesi.
Evet. Burayı geçiyorum arkadaşlar ya. Videoyu oynamak isteyen izler kendisi. Boşa vakit görüyorum. Ne diyordum? Eski oyunları yapılandırmak istiyordum. Yazdığım oyunları. Önceki oyunlarım arkadaşlar Unity oyun motorudur bu arada.
Hey, we're heading into a war zone now. We better be sure about this.
4.7 sürümüyle yazmıştım.
We're close.
Java diliyle kullandım.
There should be an oasis in the canyon just ahead.
JavaScript'le yazmıştım oyunu.
You're wasting your time.
Şu anda 2022 sürümünü kullanıyorum.
There's nothing out here.
Just keep driving, please.
Ama bunu 2018'de yanılmıyorsam Java desteğini Unity kesti arkadaşlar.
It's your money.
Eski projeleri açıp kullanamıyorum. Tekrar C# için baştan yazmam lazım. Artık C# dilini destekliyor.
Something isn't right.
Unity 4.7'yi kurdum.
That's just local militia.
Unity 4.7 ile derlemeye çalışayım dedim. Bir sürü şeyleri bir araya getirdim.
You told someone, didn't you?
Derleyemedim onu da Windows'ta.
They paid better than you.
Hadi derlemeyi bir şekilde hallederiz diyelim de arkadaşlar. Şey olayı var.
Shit, they weren't supposed to shoot at us!
Google Play bildiğiniz gibi artık APK'yı kabul etmiyor.
Get us out of here!
Bu yüzden update'leri biraz zor benim artık yapmam. Sadece neyin update'i gelebilir düzeltme için? Intercity Truck Simulator. Onun update'i gelebilir. Bunun haricinde otobüse update yapamıyorum. Flight 787'ye yapamıyorum. Daha ne var? Diğer önceki oyunlara yani update yapamıyorum arkadaşlar. Hatta Intercity Truck Simulator'ın da bir bölümü arkadaşlar Java ile yazıldı ama onları ben C Sharp'a çevirdim. Sıkıntı yok. Ama öbür oyunlar baya baya şey. Ops, ben de düğmeye basıyorum ya. Cutscene'miş meğerse. Baya baya tamamı Java'da yazıldığı için çeviremedim. Ama Intercity Truck Simulator'ı çevireceğim arkadaşlar. Bura nere? Ha, Suriye'ymiş. Allah Allah diyorum cami. Bak şimdi fark ettim ben de ya.
It has to be here.
O yüzden arkadaşlar güncelleme olmuyor. Bende de hesabımda Google Play hesabımda olmasa oyunlarımı hani bir yüklüyorsunuz, sizin hesaba yükleniyor ya developer olarak. Onlar olmasa emin olun kendi oyunlarımı bulamıyorum yüklemek için. Android telefon aldım dedim size. Onları yani hesabımda Allah'tan yüklemişim. Onlar sayesinde bir daha yükleyebiliyorum. Bazı oyunlar da yok mesela. Su Oku diye bir oyunum vardı, videosu vardı. Önceden yüklemiştim kanalımızda.
There was something in Dad's research about this.
Mesela onu kopyasını APK olarak bulmaya çalıştım.
It was said the Prophet's tomb was hidden in the cliffs above one of the forgotten cities.
Telefonumda çalışmadı. Başka bir telefonda tablette buldum.
Legend speaks of an oasis where the Prophet was laid to rest.
O yüzden böyle sorunlar var.
Bu şekilde arkadaşlar. Yoksa ben de tabii ki isterdim oyunları geliştirmeyi tekrar yazmak yerine. Otobüsü baştan yapmayı planlıyorum arkadaşlar, otobüs oyununu. Şöyle zıplayabiliyor musun Lara? Otobüsü baştan yazmayı düşünüyorum. Intercity Truck Simulator'a update. Flight 787 için update gelmiyor. Zaten gerek de yok.
Something's here.
Çünkü 737'yi devamlı gelişecek şekilde altyapısını yazmıştım.
Could this really be it?
Bu şekilde. Şu anda da dediğim gibi Excavator Simulator oyunum var benim. Kepçe oyunum. Ona remake yapıyorum. Yeni dinamikler, yeni işte grafik vesaire günümüz teknolojisiyle uyarlıyorum. Grafiklere bu sefer abanacağım arkadaşlar. Bana en çok kızdığınız şey grafiklere niye özenmiyorsun? Özenmeme değil arkadaşlar. Bütün cihazlarda çalışsın diye ama bu sefer birazcık böyle kastıracağım grafik olayını arkadaşlar.
Some kind of marker.
Bana güvenin.
Can't quite make out the translation.
Ya biz Lara oynuyordu. Konu nerelere geldi ya?
This word. Prophet! This is it. Dad was right.
Prophet peygamber demek değil miydi ya? Peygamber mezarı mıymış bu? Q'ya basın diyor. Böyle arkadaşlar Q'ya bastınız mı? Bakın bastım Q'ya. Şuradaki pusula işareti var. O yöne doğru git demek. Şuradaki sarıya döndürdüğü şeyler de parlatıyor sarıya nesneler. İncelenebilir, alınabilir ya da işte bakılması gereken şeyler manasında. E harfiyle de interact yapıyorsunuz.
Okay, he's shown here performing healing miracles.
Yani etkileşime geçiyorsunuz.
Dad's notes mention this.
F harfi baltayla saldırma. Şu elinde kazma gibi bir şey var ya. Şöyle fışt fışt. İnsanlara bununla saldırabilirsiniz, düşmanlarına karakterin. Öyle okuyormuş sözde.
Some sort of marker.
Lara Greek Translation.
Byzantine script, but I can't quite make it out.
Greek ne demekti ya? Rum demekti değil mi? Rumca yazıyor herhalde.
These are the miracles of the Prophet of Constantinople, unjustly murdered by order of Trinity.
Şey falan var, böyle cami gibi yerler var. Ama kilise herhalde oralar oyunda. Steam sayfasına da koymuştum ben oynadığıma dair.
It's the Prophet, speaking with a foreign army.
Neyse ya, bunları boş boş incelemeyeyim, geçiyorum arkadaşlar ya.
He convinced them to lay down their weapons.
Şöyle gidiyorum ben. E'ye basıyorum. Mesela burada interact oluyor. F her ne kadar baltayla saldırma olsa da şu elindeki kazmasıyla E'ye basmamızı istiyor peş peşe, bakın arkadaşlar.
A secret entrance.
Oyun yeni çıkmadı bildiğiniz gibi. Belki bir 5 senesi vardır bu oyunun çıkmasının. Ama şu grafiklere bakın.
It's amazing.
Yani grafikleri izlemek bile yetiyor.
If only Dad could have seen this.
Çok güzel iş çıkarmışlar burada. Bu en son çıkan Shadow of the Tomb Raider'ı da merak ediyorum doğrusu. Ama dediğim gibi belki hemen ona başlamayabilirim. Çünkü yeterince bunaldım birazcık. Lara'ya ara verelim. Başka bir oyun oynarım bu arada. Bilgisayar oyunlarına da yeniden başladım oynamaya yıllar sonra. Keramet PC'deymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Mac kullanıyor olduğum zamandan beri doğru düzgün hiç oyun oynamadım. Ama PC'de oynanıyormuş. Neyse arkadaşlar, oyun bu şekilde. Daha fazla da uzatmayayım. Oyunu bitirdim dediğim gibi. Sonu geldi. Oyunu kesinlikle tavsiye ederim. Uncharted oyununu bilen bilir PlayStation'da. Onun Lara versiyonu gibi düşünün. Birinci oyundan pek bir farkı yok.
They're already here.
Aynı mekanikler, aynı oynanış, güzel.
Got to get inside.
Grafikler bunun tabi daha güzel. Bu tarz oyunları seviyorsanız ilk almanız gereken oyun diyebilirim. Fiyatları da uygun. Ben bunu indirimdeyken almıştım. Sakin Lara. Şöyle şu şeye de gidelim. Hop. Hay Allah. <laughs> Aşağı düştüm yine. Kesinlikle alın arkadaşlar. Güzel oyun Tomb Raider serisi. Şurayı da geçeyim de hırs ettim. Sonra vedalaşırız. Grafikler falan, dinamikler çok iyi yapılmış arkadaşlar. Adamlar yapmış yani. Hop. İşte bu. Çoğunluk karlı buzlu yerlerde geçiyor oyun. Yo, çık yukarı, aşağı atlama. Hadi Lara. Baksanıza şu grafiklerin güzelliğine. Evet. Oyun bundan ibaret arkadaşlar.
The Order of Trinity pursued the Prophet and his people relentlessly until finally confronting them in their hidden oasis.
Ben oyunu kapatayım artık. Lara'dan bahsettik, yaptıklarımdan bahsettim. Bu şekilde yine bir oyun bitirirsem veya bir video çekmek istediğimde çekerim. Ben İdris Çelik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.